Arkadaşlar, İstanbul'dan Almanya'ya gelecek olanlar mutlaka ve mutlaka dönüş biletlerini yanlarında çıktısını getirsinler. Gördüğünüz gibi Alman polisi daha havalimanında merdivenlerden inmeden kontrol yapıyor. Yani bu demek oluyor ki vizeniz yoksa, geri dönüş biletiniz yoksa sizi aynı uçakla geri gönderecekler. Bunun başka bir izah tarzı yok yani. Yanınızda mutlaka ve mutlaka çıktısını getirin. Bakın tek tek kontrol yapıyor. Bir bay ve bir bayan Alman polisi kontrollerini Frankfurt Havalimanı'nda sürdürmekte.
Alo.
Tekrar edecek olursam, pasaportlarınızda vizesiz yola çıkmayın ve dönüş biletinizde rezervasyonunuz, uçak, otel varsa bunları da yanınızda ek çıktısını alıp pasaportun arasına ekleyiniz.
Alo. Günaydın. Duyuyorum.
Yoksa kontrolde kenara ayrılırsınız arkadaşlar.
Evet, 200 gözüküyor. Hayır, daha girmedik bile pasaport kontrolüne. Ya bu uçaktan biz indik direkt pasaport.